Yeni ürünümüz profesyonel iki katlı para sayma makinesi TSP. Tam dokunmatik ekranımız ve müşteri ekranımız mevcuttur. Cihazımız 21 ülke para birimini karışık olarak sayar. Aynı anda 6 ülke para birimi multifonksiyonda sayar. Saydığı para birimleri bu listenin içinde olmayan veya istediğiniz farklı bir para birimi varsa yazılımla günceller ve hemen hemen dünyadaki bütün para birimlerini cihazımız sayar. Otomodda kullandığımız zaman herhangi bir tuşa basmamıza gerek yok. Gördüğü parayı algılayacak ve sayacaktır. TL koyuyoruz. Saydığı paranın tutarı ve adedi. Burada detayını görebilirsiniz. Şuraya bastığınız zaman daha detaylı seri numaralarına kadar görebilirsiniz. Cihazımızda dahili bir printer vardır. Print tuşuna bastığımız zaman saydığı paraların hem seri numaralarını hem dökümlerinin hepsini size çıkartabilir. Aynı zamanda cihazımızda muadil cihazın hiçbirinde olmayan sayım geçmişi özelliği vardır. Cihaz toplamda 260 bin adet parayı, bu da yaklaşık 2-3 aylık bir ortalama sayım sonucunu gösterir. Hafızasında tutar. Count history'e bastığımız zaman size saydığı paranın tarih saatine kadar ne zaman ne saydığınızı gösterir. Geçmişe dönük buradan detayları görebilirsiniz. İsterseniz üstüne basarsınız. Bu şekilde o gün, o tarih, o saatte hangi paraları, hangi seri numaraları para saydığını görebilirsiniz. Bu muadil cihazların hiçbirinde olmayan bir özelliktir. Aynı zamanda gene muadil cihazlarda olmayan bir özelliğimiz, cihazımızda adet desteleme özelliğinin yanında tutar ile desteleme, yani ödeme fonksiyonu vardır. Amount'ta istediğiniz tutarı girerseniz o tutarda sayım yapar ve cihaz durur. Şuraya 1100 TL yazalım. Enter'a basalım. Cihaz 1100 TL sayacak bize ve duracaktır. Bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. 1150, 1120, her tutarı girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 1100 TL saydı ve cihaz durdu. Bu maaş öderken veya ödeme yaparken çok kullanışlı bir fonksiyondur. Bu özellik de muadil cihazların hiçbirinde bulunmayan bir özelliktir. Şuradan tekrar kapatalım. Euro koyuyoruz.